Kamerayı çevireyim. Ya <laughs> benim de suçum var. Benim yüzümden oldu kavga aslında bir nevi. Ya ben yani düşündüğüm zaman sebebiyet ben oldum kavgada. Aleykümselam. Kobra ile Mamba birbirine girdi. Ya o da niye? Ben saman getirecektim arkadaşlar. Samanlıktan saman getirecektim, tamam mı? Hoş geldiniz arkadaşlar. Olayı anlatayım şöyle kısaca. Ben saman getirecektim. Arabacıkla gidiyordum. Bakın kobradan daha fazla kan çıktı. Psikopat mamba şey gibi, timsah gibi, pirana gibi. Dur oğlum. Dur tamam dur. İşte arabacığı aldım. Dur Joker ya. Kobra da telin dışında şey yapıyor. Yanıma gelmeye çalıştı, böyle havladı mavladı. Ben de işte şey yaptım, oyun oynamak için ya. Yerden kar topu aldım, kobraya attım, tamam mı? Sen <laughs> ya bu nereden bileyim ben? Bu kar topunu yedi ya. Kar topunu yedi. Mamba da uzakta, mamba da tam bu kapının oralarda, buralarda bir yerlerde yani. Kar topunu yiyince koştu mambaya daldı. Ayda arkadaş. Hoş geldiniz. Ben böyle bir şey görmedim. Yani bu zamana kadar görmedim Kobra ile Mamba'nın arasında böyle bir ciddi bir şey kavga. Ya ben telin dışındayım. Ya dedim telefonu çıkarayım. İşte bunlar atışıyor. Bir video çekeyim. Short atarız falan filan. Çünkü ilk önce böyle hemen tutuşmadılar. Kobra böyle Mamba'ya bir darladı işte. Ensesinden falan tuttu. Mamba bir döndü. Şaha kalktılar falan filan. Yok. Mevzu bitecek gibi değil. Bir dakika oldu, 2 dakika oldu. Bir o yapıyor, bir bu yapıyor. Kobra bırakıyor sonra. Yani kobra böyle ensesinde duruyor. Devamını getirmiyor. Hırlaşıyorlar falan filan. Sonra mamba dalıyor. Yok. Bir dakika oldu, 2 dakika oldu, 3 dakika oldu. Bunlar hala devam ediyor. Sonradan baktım kan falan çıkmaya başladı. Bak Mamba'da bir şey yok da. Kanlar falan çıkmaya başladı. Dedim herhalde mamba şey yaptı. Daha demin burayı tutunca bir bızıkladı. Ağzında mı yara var? Dilinde mi yara var? Çözemedim. Mamba herhalde dilini ısırdı dedim.
Yok, ayrılmadılar. Ben de bu taraftan öyle şey oldu ki artık. Kavga ciddileşmeye başladı ki telden atladım. Kobra yere yere yatırdı arkadaşlar mambayı. Yani kobranın fiziğiyle şey yapamadı mamba. Yere yatırdı. Sonradan mamba bir şekilde bacağını tuttu. Bir şey oldu. Bacağında bayağı bir şey var. Bakayım. Bacağında bir yarık var galiba. Ulan kobra. Bak şimdi duruldular. Öyle kavga olduğunu biliyorlar yani. Ondan sonra kobra baktım yere yatırmaya başladı. Mambayı kaldırmamaya başladı. Ama bunlar çok kısa tabii. Böyle bir iki kere yere yatırdı, bir kere kalktı. Sonra bir daha yatırdı. Bir daha mı kalktı? Yani 3 dakika içinde oluyor arkadaşlar bunlar. Ondan sonra işte baktım mamba yerden kalkamıyor. Atladım telin tepesinden. Şimdi yanaş, ben de korkuyorum. Çok şey yapıyor. Böyle biraz yanaşır gibi yaptım. Mamba şey kobra böyle biraz kalktı. Ondan sonra kobrayı tuttum ensesinden böyle tutar gibi yaptım. Mamba kobraya daldı. Sonra kobra tekrardan karşılık verdi. En sonunda tam böyle ikisi de ayaktayken yan yana hırlaşırken kobrayı aldım arkadaşlar. Mamba zaten devamını şey yapmadı Allah'tan da. Ben de varım orada, biraz da bağırdım.